Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Hz. Mevlana'nın Mesnevisinde birinci ciltte ilk büyük hikayenin son kısımlarında ilahi hekimin emriyle padişah cariyenin aşık olduğu kuyumcunun öldürülmesini emrediyordu. Onu hekim-i ilahinin yaptığı bir zehirle zehirliyordu. Hazret bu bahsi anlatırken padişahın o kuyumcuyu şehvetle, hırsla, heva ile nefsinin isteğine uyarak öldürmediğini beyan ettiler. Evet, tam aksine kuyumcunun, yani kuyumcuyla bu hikayede anlatılmak istenilen heva ve hevesin giderilmesinin iyi bir hareket olduğunu söylediler. Fakat bu iyi hareketin dışarıdan bakanlarca kötü göründüğünü de ifade ediyorlar. Bu heva ve hevesin giderilmesi, nefsin ayıplarından, daha doğrusu nefsin baskısından kurtulmak için dervişlerin yaptığı bazı riyazetlerin ve bazı çilelerin dışarıdaki insanlarca kınanması da hemen hemen bu beytte anlatılan duruma benzer. Tasavvuf elbette şeriatın, Kur'an'ın ve sünnetin vaaz ettiği, koyduğu, emrettiği ibadetlerin üzerine ibadet kastıyla yeni bir şey koymaz. Ancak tasavvuf kendi iç dinamikleri açısından düşünüldüğünde şeriatın emrettiği ibadetlerin daha sağlıklı ve sıhhatlice, daha şuurlu olarak yerine getirilebilmeleri için ibadetlere ön hazırlık mahiyetinde bazı usuller getirirler. Evet, bunlardan birisi mesela zikirdir. Efendim, nafile oruçlardır, nafile namazlardır. İnsanlara karşı hilim ve mülayemetle, yumuşaklıkla muamele etmektir. Kişinin kendi nefsinden başka kimsenin ayıbını görmemesidir vesaire. Bu listeyi daha da uzatabiliriz. Bunlar tasavvufta daha çok insanın iç dünyasını hazırlamak ve şeriatın emrettiği ibadetlerin gerçek anlamlarına ulaşmak üzere bir ön hazırlık olarak konulmuşlardır.
Dışarıdan bakan bir insan bir dervişin çilesini, riyazetini, halvetini, günlerce süren orucunu, çok az yemek yemesini, çok az konuşmasını, çok az uyumasını ve böylece nefsini cendereye almasını anlamayabilir. Tıpkı da kuyumcunun padişahın emriyle öldürülmesi meselesinde olduğu gibi anlamayabilir. Ancak bunlar nefsin tazyikinden, bu tazyik sebebiyle insanda ortaya çıkacak olan kötü davranışlardan kurtulmak için yapılır. Aslında yapılan şey insanın kendi kendine zulmü gibi görünse de, sonuçta insanın adalete ve hakikate ulaşması için yapılmaktadır. Hz. Mevlana buyuruyorlar ki, bu meseleye böyle bakınız. Burada anlattığımız kuyumcunun padişahın emriyle öldürülmesi meselesini böylece anlayınız. Nitekim bir sonraki beyitte Hızır aleyhisselam dolayısıyla da şöyle buyuruyorlar kendileri. Eğer Hızır denizde gemiyi sakatladıysa, o sakatlamada, o gemiyi delmede yüzlerce dürüstlük ve hayır vardır. Devamında o kadar marifet nuruyla beraber Musa aleyhisselamın düşüncesi Hızır'ın hareketlerindeki hikmeti anlayamadı. O halde sen kanatsız uçmaya kalkışma. Tasavvufun argümanları arasında en çok anlatılan, işlenilen konulardan biri de Kur'an-ı Kerim'de geçen ve daha evvel size arz ettiğimiz Hızır'la Musa bahsindeki olaylardır. Bildiğiniz üzere Musa aleyhisselam ulul azm peygamberlerdendir. Yani Hazreti Allah'ın kendisine büyük şeriat ve şefaat hakkı verdiği büyük peygamberlerdendir. Musa aleyhisselam çocukluğunda Firavun'un sarayına alınıp orada terbiye ve tahsil görmüş, sonra kendisine Cenab-ı Hak tarafından vahiy ve ilham verilmiş. Fakat bütün bu hayat macerasına rağmen Musa aleyhisselam Hızır'ın yaptığı işleri ilk anda anlayamamıştır. Hatta itiraz etmeye kalkışmış, sebeplerini anlayınca da sonunda susmak zorunda kalmıştır. Evet, Hz. Musa aleyhisselam şeriat sahibi bir peygamberdi malumunuz olduğu üzere. Şeriatta hüküm elbette zahire göre olur. Onun için kendisine Kelimullah denilen Musa aleyhisselam, Hızır aleyhisselamın yaptığı şeylerde de zahiren yanlış gördüğü bazı hususlara kendi şeriatına göre itiraz etmişti.
Mevlana Hazretleri diyorlar ki, Musa bir şeriat sahibi peygamber iken bile Hızır'ın yaptığı bazı şeyleri anlayamadı. Sen peygamber bile değilsin, bir hikmete ve bir bilgiye ulaşmış bile değilsin. Sen daha doğru dürüst Müslüman bile değilsin. Kalkmışsın Allah'ın büyük dostlarının sözlerini, fiillerini, hareketlerini eleştiriyorsun. Hatta eleştirmekle de kalmıyor. İleri geri sözler sarf edip hatta küfürler ediyorsun. Sen iki kanadı da olmadan uçmaya kalkışan bir kuşa benziyorsun. Senin ne ilmin var, ne aşkın, ne edebin var, ne ahlakın. Sen şu halde uçamazsın. Çamura saplanıp kalırsın. O yüzden büyük Allah dostlarının, sahabe-i kiramın ve peygamberlerin işlerini, sözlerini, davranışlarını eleştirmek sevdasından vazgeç. Sen kendi nefsinin derdiyle, ayıbıyla meşgul ol buyuruyorlar. 232. beyitten itibaren işin hikmetini, yani bu kuyumcunun padişahın emriyle öldürülmesinin hikmetini anlatmaya devam ediyor Hazreti Mevlana. Kuyumcunun kanı hakikatte kırmızı gül gibidir. Sen ona kan deme. Padişah aklı küllün sarhoşudur. Sen ona mecnun deme. Evet, aklı kül kavramı toplam akıl, büyük akıl, külli akıl kavramı yine din dünyamızda, tasavvuf geçmişimizde yer tutan önemli kavramlardan biridir. Şimdilik bu aklı kül kavramını bir yana bırakıyoruz. İlerleyen mesnevi beyitlerinde bu meseleyi Hazreti Mevlana ayrıntılı olarak izah edecekler. Söylediği şudur Hazretin, padişah bu aklı küllün, külli aklın sarhoşudur. Sen onun yaptığı işlere bakarak o mecnunluk ediyor, delirmiş gibi davranıyor, sarhoş gibi davranıyor deme. Ve devamındaki beyitte Hazreti Mevlana'yı daha yakından anlamamız için önemli bir beyittir. Bunu Farsçasıyla beraber dilimiz döndüğünce okumak isteriz. Ger budi huni musalman kami o, kafirem ger bordemi men nami o.
Eğer bu hikayedeki padişahın muradı, isteği bir Müslümanın kanını dökmek olsaydı, onun adını anarsam kafir olayım. Evet, Hazret aynen böyle söylüyor. Kafirem ger bordemi men nami o. Eğer ben onun adını anarsam kafir olurum. Yani bir Müslümanın kanını dökenin adını anmak. Daha doğrusu sonraki beyitlerde de söyleyeceği gibi Müslümanlara kötülük eden, Müslümanlara zulmeden, Müslümanların kanını döken bir padişahı, bir makam mevki sahibini anmak, ululamak, methetmek, övmek ancak kafirlerin yapacağı bir iştir. Ben de kafir değilim, ben bunu yapmam diyor Hazreti Mevlana. Evet, hikayedeki padişah, kuyumcu, ilahi hekim, cariye sembollerini yerli yerine koyduğumuzda Hazret gerçek bir olaydan yola çıkarak bizim iç dünyamıza, manevi dünyamıza dair hakikatleri seslendirmektedir. Dolayısıyla buradaki kuyumcu, kuyumcu değil, padişah, padişah değildir. Bunlar sembollerdir. Eğer böyle olsaydı ben asla bunu anmazdım, söylemezdim. Bir Müslümanı öldüren kimseden bahsetmezdim diyorlar. Evet, Hazreti Mevlana ile ilgili maalesef modern zamanlarda yükselen bazı enformasyonun söylediği ileri geri sözlere kulak verenler Mesnevi'nin 233. beytini lütfen açarak yeniden okusunlar. Bir Müslümanın kanını döken bir padişah olsaydı, ben onun adını anarsam kafir olurdum. Devamındaki beyitte de bir şakinin methi övülmesi dolayısıyla arş-ı ilahi titrer. Muttaki olanlar da bir fasıkın övülmesi sebebiyle kötü düşünceye kapılırlar, sui zanna düşerler. Efendim Enes bin Malik, Allah ondan razı olsun, ondan gelen, Enes bin Malik'ten gelen bir rivayette Cenab-ı Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdular. Bir fasık methedilince Allah gazaba gelir. Bundan dolayı da arş-ı ilahi sarsılır. İşte Mesnevi'nin 234. beytinde Hazreti Mevlana bir şakinin, yani bir eşkıyanın övülmesi dolayısıyla bir eşkıya övüldüğünde arşullah, arş-ı ilahi titrer. Allah'ın arşı titrer.
Bir fasığın övülmesi, yüceltilmesi sebebiyle de gerçekten Allah'tan korkarak yaşayanlar kötü düşünceye kapılırlar, suizanna düşerler. Öyle ya, muttaki olanlar şöyle söyleyebilirler, takvayı hayatlarında düstur edinenler derler ki yahu biz bu takva ile yaşayalım, ittika edelim diye bu kadar sıkıntı çekiyoruz, bu kadar zahmete katlanıyoruz. Oysa bakıyoruz ki bizim dostlarımız olanlar, bizim kardeşlerimiz olanlar fasıkları, şakileri, eşkıyaları övüyor. Evet, Hazret asla diyor bir kafiri övmem, asla bir Müslümanın kanını dökeni methetmem, asla bir fasığı sena etmem diyorlar. Evet, yine hikayenin devamındaki beyitleri aktarmaya devam ediyorum. 235. beyit ve devamındaki beyitler. O padişah, yani hikayedeki padişah gayet anlayışlı bir hükümdardı. O böyle olmakla birlikte aynı zamanda ümmetin seçkin insanlarından ve Allah'ın has kullarındandı. Evet, hikayede padişahın ruha benzetildiğini, padişahın ruhu temsil ettiğini söylemiştik. Nitekim daha evvel Mesnevi'yi şerh edenler de buradaki padişahın ruh olduğu konusunda hem fikirdirler. Kur'an-ı Kerim'de Hicr suresinin 29. ayet-i kerimesinde وَنَفَحْتُمْ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي buyurmaktadır Cenab-ı Hak. Yani ona, Adem'e ruhumdan nefheyledim, üfledim buyurmaktadır. Tasavvuf genel olarak insandaki iyiliklerin temeli, kaynağı olarak ruhu kabul eder. Elbette bu bahis, İslam alimlerinin çok fazla üzerinde durduğu bir bahistir. Yani ruhun insan varlığında ne anlama geldiğine dair olan kısmını kastediyorum. Yoksa bizim alimlerimiz ruhun bizzat kendinden nasıl bir şey olduğundan bahsetmezler. Nitekim daha evvel de geçmişti. Yahudilerden bir grup, müşriklerden 3-5 kişiyi birkaç soruyla Hazreti Peygamber'i test etmek, sınav etmek, haşa imtihan etmek üzere gönderiyorlar. Bu sorulardan biri de ruhun mahiyetidir. Ruhun ne olduğudur. Cenab-ı Peygamber aleyhisselam Efendimiz Ruhla ilgili soru soranlara ruh Allah'ın işlerinden bir iştir ve bize ilimden çok az bir kısmı verilmiştir mealindeki ayet-i kerimeyle cevap veriyorlar ve ruhun mahiyeti üzerine konuşmuyorlar. Ama bu nefahtu ibaresinden, ben kendim üfledim ibaresinden ruhun Cenab-ı Hakk'ın zatına en uygun, onu idrakte en yüksek kabiliyet olarak anlamışlardır ve insandaki iyiliklerin temeli olarak ruhu görmüşlerdir. Bizim alimlerimiz, mutasavvıflarımız. Hal böyle olunca Hazreti Mevlana'nın hikayesinde padişah ruhtu malumunuz. Cariye nefsti. İlahi hekim aşk ya da Allah tarafından gönderilen mürşidi kamildi. Evet, öldürülen kuyumcu heva ve hevesti. Hikayenin genel örgüsü içinde bakılırsa, ilk beytinden itibaren ey dostlar bu hikayeyi dinleyin, gerçekte o bizim hikayemizdir cümlesiyle beraber anlaşılırsa, Mevlana Hazretleri bütün bir insanlığın ilahi aleme karşı durumunu anlatmaktadır. Allah bize bir ruh nefhetti, bir ruh üfledi. Bizi bu dünyaya gönderdi. İmtihan için elbette. Ve bize koyduğu başka kabiliyetler de var. Mesela bunlardan biri nefstir. Bunlardan biri heva ve hevestir. Ve nefsin, heva ve hevesin altındaki diğer kabiliyetler, kötülüğe meyilli kabiliyetler ve elbette ruh, gönül ve akıl merkezlerinin altında ki iyiliğe, hayra ve yüceliğe meyilli kabiliyetler. İşte bu hikayede ruh padişahının nefs cariyesine aşık olduğu, ruh padişahının nefs cariyesinin güzelliğine kapılarak kendisini kaybettiği anlatılıyor. Sonra ruh padişahını nefs cariyesinin sevdasından kurtarmak için ilahi aşk Allah tarafından gönderiliyor. Onu ilahi hekim ya da mürşidi kamil sembolize ediyor. Evet, ilahi aşk ruh padişahına nefs cariyesinden kurtulmak için heva ve hevesini öldürmesi gerektiğini emrediyor. Hikayede öldürülen kuyumcu heva ve hevestir. Böylece Hz. Mevlana'nın bu hikayesinden de anlıyoruz ki aslında hakikatin ne olduğu, Bizim Allah tarafından tabi tutulduğumuz bu imtihandan nasıl başarılı çıkmamız gerektiği ortaya konulmuştur. Şimdi Mesnevi'nin bu ilk büyük hikayesinde Hazret bu yolun başlangıcının temellerini bu hikayeyle ortaya koyuyorlar. Bundan sonraki beyitlerde de yine bu hikayedeki sembolleri açarak, şerh ederek tasavvuf yolunu ve inceliklerini isteklilere, taliplilere, sevgiyle, muhabbetle ve saygıyla gelenlere izah edecekler.
Mesnevi ve Şerhi.